Vahide Perçin, 13 Haziran 1965 tarihinde İzmir Karşıyaka'da doğmuştur. Yunanistan göçmeni bir ailenin kızı olan Vahide Perçin'in babası kamyon şoförü, annesi ise ev hanımıdır. Üniversiteye başladığında İktisat Fakültesine girdi. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümünü kazandı. 1991 yılında evlendiği Altan Gördüm ile evlenen Vahide Perçin'in bu evliliğinden 1994 yılında dünyaya getirdiği Alize isminde bir kızı vardır. Çift 2013 yılında ise ayrılmıştır. Vahide Perçin, 2003'te yayımlanan Bir İstanbul Masalı isimli dizide rol almaya başlamıştır. Bu rolüyle televizyon dünyasına ilk adımı atmıştır. Hemen arkasından Hırsız Polis dizisindeki Fulya rolüyle seyirci karşısına çıktı. 2006'da İlk Aşk filminde Çetin Tekindor ile başrolü paylaştı. Vahide Perçin, 2007-2009 yılları arasında yayımlanan Annem adlı dizide Zeynep Eğilmez karakterini canlandırdı. Adını Feriha Koydum dizisinde rol aldığı sırada meme kanserine yakalanan oyuncu diziden çıkmış ve tedavi olmuştur. Merhaba Hayat adlı yeni bir medikal dizide Yetkin Dikinciler, Seda Güven, Nihan Büyükağaç, Yasemin Sanino, Melike Güner ve Kerem Cem ile doktor rolünde oynadı. Muhteşem Yüzyıl dizisinde Meryem Uzerli'nin diziden ayrılmasından dolayı 3. sezonun son bölümünden itibaren Hürrem Sultan karakterini canlandırmıştır. 2018 ve 2020 yılları arasında Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Hünkar isimli karaktere hayat vermiştir. Günümüzde ise yayın hayatına yeni başlayan Aldatmak isimli dizide ailesine düşkün ama gerektiğinde mesafeli ve soğuk olabilen, kuralcı, doğrularından asla vazgeçmeyen, Güzide isimli karaktere hayat veriyor.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kimsin Sen'de görmek istediğiniz isimleri yorumlara yazın.